Öncelikle selamlar. Ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte yine G4 Skins'teyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en sevdiğim site G4 Skins ve bugün 100 dolarlık mükemmel bir bakiyemiz var. Ve bu bakiyeyle yine güzel skinler katlayıp çekmeye çalışacağız. Eğer bizi tatmin etmezse de sonraki videolarda yine devam ederiz. Sizler de benim gibi sitede oynamak istiyorsanız buraya gelip küçük ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazıp 100 kod dediğinizde ekstradan %5'lik bir yatırım bonusu alıyorsunuz. Ve bu da yetmezmiş gibi bu görmüş olduğunuz Milspec kasasından bir tane ücretsiz açabiliyorsunuz ki buradan 2-3 dolar çıkartanlar var. Tabi bizde öyle bir şans var mı? Yok. Umarım şansımız böyle devam etmez. Tam 100 dolara doğru ilerliyoruz. Deposit kısmına geldiğinizde kartlarda %10, kriptoda %15 ve skinlerde de ekstradan %5'lik bir bonusunuz var. Ve bu sitenin en sevdiğim yanı şu. Sen skinlerini yatırdığın siteye, mesela bunu ben koydum. Bak burada ne diyor? Diğer operatörlerde daha iyi. 4 tane skin yatırma seçeneğin var. İstediğini kullanıp yatırabilirsin. Skinini yatırdıktan sonra da bakiyene düştükten sonra shop'tan istediğin skinleri direktman alabilirsin. Yani takas sitesi olarak da kullanabilirsin. Ve takas yapsan bile seviye alıyorsun, gem kazanıyorsun ve bu gemlerle skinler alabiliyorsun. Örneğin büyük bir takas yaptığın sitede şu daily case'ten istediğin kadar açabiliyorsun bir ay boyunca. Bakalım bize ne gelecek. Bedavadan güzel. Bedavadan 2,5 dolar. Yani bunu bir ay boyunca alsan 80 dolar yapar bu arada. Çok küçümsenecek bir miktar değil. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere bu görmüş olduğunuz Deagle skin'i hediye ediyorum. Haftalık drop'tan düştü bana. 10 dolar gibi bir değeri var. Bence gayet hoş duruyor. Yani elle tutulur. Şuraya da bir tane charm taktım. Daha da böyle bir esamesi olsun diye. Float yüksek ama bence gayet güzel bir Deagle skin'i. Bu görmüş olduğunuz Deagle'ı kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabımı takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Önceki videodaki hediyenin sonucu da siz bu videoyu izlerken Telegram'da video, Instagram'da story olarak paylaşılmış olacak. Bugün şunlara girmeyeceğim hiç. Bunlar içimizden geçiyor. Aslında %50 kasalarına girebiliriz ya da Charm deneyebiliriz. Biliyorsunuz ki ben Charm hastasıyım. Yani niyeyse bu Charm kasasını deneyesim geliyor. Payment yok. Yine yok. Yine yok. Şaşırtmadı. Aa varmış. Payment varmış. Çok şaşırdım. Bir F5 atacağım çünkü hafif hafif takılmaya başlıyor bazen site. O aralarda F5 atmanız yeterli. Yük biniyor. Çok ucuz. Bu çok ucuz. Envanterimizde bir tane item var. Şunu da dursan. Bu charm'ı böyle arada bir gelip deneyesim tutuyor arkadaşlar. Bilmiyorum niye ama bana bayağı eğlenceli geliyor bu charm kasası. 3 dolar güzel. Kâra soktu bizi. Bir tane daha yollayalım. Keşke dursaydı be. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izliyorken büyük ihtimal bir yarım saate falan ben bir canlı yayına gireceğim ana kanalda. Bu kanal yan kanal biliyorsunuz ki. Ana kanaldaki canlı yayına hepiniz bekleniyorsunuz. Gayet orada da eğleneceğiz. %10 USP. 4.5'u verdik. Bakalım %10 USP'den kaçıncıda vuracağız? Biliyorsunuz ki bu benim belalı kasalarımdan birisi. Kaç tane açarsam açayım gelmiyor. 2 oldu bak. 2 oldu. Hadi be. Gelsin oğlum. Yok arkadaşlar. Yani bu niye bilmiyorum ama buradan ben payment yakalayamıyorum. Ben buradan payment alamıyorum. Şu %10 USP kasası çok seviyorsunuz siz. Abi ben vurdum. Şu çıktı bu çıktı diyorsunuz. Bize bu. Yani hep bu. Yani hep ama. Biraz zorlayalım bari. Baksana. Şöyle yapacağım. 5'li yollayacağım. Hadi bakalım. Belki 5'ten yüzümüz güler. Şaka yapıyorsun ya. Bir tane daha yollayacağım.
Hadi oğlum. Neon Air güzel. Bu da güzel de yani yine kurtaracağını pek düşünmüyorum buranın arkadaşlar. Yani en azından bakiyemizi sıfırlamamış oldu. Siz bu %10 USP kasasını çok seviyorsunuz. Ama ben gerçekten sevmiyorum. Size de XP kasaları var bu arada. Ben bunlara genelde değinmiyorum. Çünkü bunları hani gerçek bakiye kullandığım videolarda, hani skin çekeceğim videolarda harcayamıyorum. Ama sizler kullanabilirsiniz. Mesela diyelim ki ucuzunu göstereyim. Düşük bir yükleme yaptın. XP kastında bunlar çıkıyor. Bunların ne kadar şansı az olsa bile bak Gold'daki şanslara baksana. Az şanslarda yine %10 şans az değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Platinum'da hiçbir şey demiyorum. Platinum manyak bir şey. Yani buradan en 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 kötü ihtimalle bunu alıyorsun ve eldiven bıçak çıkartma şanslarında gayet yüksek. Bugün o zaman yavaştan battle'larımıza girelim. Bu arada arkadaşlar 18 yaşınızdan küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın, yaklaşmayın bile. Zaten sitenin her yerinde artı 18 yazıyor bak. Ne yazıyor bak? Artı 18. Diyor ki girme. Oynama. Rahatta kal. O yüzden girmeyin arkadaşlar. Şimdi normal battle açmış. Umarım şöyle bir 3 katı ödeme alırız. Bu stickerlardan bir şey vurmak çok zor bu arada. Şans oranları bence düşük. Bu stickerların. 5-7 ve Opportunity koymuş. Yani bunların da çok bir muhabbeti yok. Yani aslında kötü bir battle. Dürüst olmak gerekirse vurduk. 4 doları vurduk. Hadi önümüze geçmeyin. Bu battle'dan bari alalım. Bir tane daha vurduk. Adamınki daha değerli ama hani aradaki farkı bizimki kapatır. Bu ucuz. Bizimki de ucuz ama. Hadi oğlum kazanalım. Adamınki güzel. Yani sonuçta birazcık payment lazım ki biz de bir şeyler kazanalım. Bizimki iyi. 3 dolar FN vurduk bu arada. Bugün ticketlarımız yüksek sanırım, şansımız açık. Adam da 2 dolar bize hediye etti. Gayet güzel abi. Payment olarak iki katını aldık neredeyse. Yani güzel. Çok da öyle avım şavım veya berbat diyeceğim bir battle değildi, ne yalan söyleyeyim. Ağzımıza uygun bir battle var mı? 4 kişilik underdog. Ya underdog şansıma ben pek güvenmiyorum. Yalan yok. Ya geçen dünkü videoda şu aşağıda mesela unutmuşum, böyle bir battle'dan çıkıp videoyu yeni açtığımızda geldi ya, çok ikonik oldu. Ucuz. Adam ama Safari Mesh çekti. Okey. Güzel abi. Çöp çekmeye devam. Bu pahalı. Yani takip etmek çok zor arkadaşlar. G4'un en kötü yanı bu. Şimdi mesela kim kazanıyor, kim kaybediyor ben anlamıyorum. Bu adam çok Safari Mesh çekti. Bu adam kazanacak gibi ya. İki tane Safari Mesh'i var. Bizim hiç Safari Mesh'imiz yok. Bu Deagle pahalı da yani göreceli. Hatta düşündüğümden ucuzmuş. Bu pahalı. Bu elendi bence bu arada. Haberiniz olsun direktman. Baksana abi adam çok Safari Mesh çekti ve Metal Flowers çekti bu.
Bu adam aldı ya. Bence sağdaki aldı. Yani netim. Sağdakinin aldığına eminim yani şu an. Aa, ben almışım. İyi iyi iyi. İyi, bu ne lan? 7 dolar verip 25 aldık. Bugün böyle <laughs> küçük küçük battle'lardan toparlıyoruz bu arada. Terminator açmış. Bir tane de Terminator girelim. Terminator'da size göstereyim. Son kasa belirliyor arkadaşlar her şeyi. Son kasadan kim daha yüksek çekerse 1 cent bile olsun her şeyi o alıyor. Çok kasa eklemiş. Umarım girdiğimize değer. Bugün gerçek oyuncularla oynuyorum ki yani bir nebze şansımız yüksek olsun. Çünkü bakiyemiz düşük ve hani bu bakiyelerde katlamak gerçekten zor. Yani 100 dolar düşük mü diye soracak olacaksın. Ama 100 dolar gerçekten hani bu kasa açma seri için bence düşük bir miktar. Çünkü 100 dolara battle medal yaparsın ama sonuçta ben içerik üreticisi olduğum için normalde 100 yaptığında 150'de 130'da çıkman lazım. Çünkü devamlılığı yok bunun. Bir yerde ne olacak? Şark. Önü kesilecek. Önü kesilince de direktman batacaksın. Zaten bu kasa açma serinin arkadaşlar hepsinin sistemi böyle. Bir yerde size verir. Sonra hepsini bir anda alır. Sen de dersin ki lan Orhan nasıl oldu bu dersin. Şaşırırsın. Hiçbir şey anlamadan adamlar elindeki bütün skinleri tek tek alırlar. Hadi ya, güzel bir payment alalım. Bazılarınız şey takılıyor artık işte kasa açma serilerinde niye dolar simgesi yeterli kalmıyor? Coin şeyi falan koyuluyor. G4'da da aynı şekilde fark ettiğiniz üzere. Arkadaşlar çünkü real money gambling diye bir zımbırtı var. Gerçek parayla oynanan bir oyun değil bu. Sadece skinlerinizi yatırıp veya skin çekebildiğinizi belirtmek için, kumardan ayırmak için yapılmış bir sistem. Ki kasa açmak benim gözümde kumar değildir. Sizlerin de bence olmasın. Yani son kasa önemli. Pepe Bizon kasası iyi payment yaptı bu arada bence. Yani şu an payment'lar bayağı iyi, güzel ilerliyor. Brasi. Oo, hadi. Her şeyi belirleyecek kasa. Biz kazandık. Hayırlı olsun. As win. As win. Benden yüksek çektin ama son kasadan yüksek çektiğim için toparladım. Bugün bayağı şanslıyız ha. Hepsini bir satalım. Şanslı değilmiş. <laughs> Başladığımız yerdeyiz hala bak, fark ettiniz mi? Bundan <laughs> bahsediyorum. Dönüp dolaşıp aynı yere dönmeyi başardık. Ama biz başta çok erittik. Bize acaba bir benim kasa var ya Escort Ninja, o kurtarır mı? Bir düşündüm şu an arkadaşlar. Escort Ninja acaba bizi kurtarır mı? Yani aklıma takılan şey o. Yani 31.69'u siz açmışsınız bayağı. O 31.69'un muhabbeti ne? Ha. Şöyle bir yollayalım. Bakiyemiz bu aralar. Buna göre. %25 kasası arkadaşlar. Yani istatistiksel olarak evet. Böyle bir sonuç olmalıydı. İki tane vursak güzel bir kar yakalarız.
1, 2, 3 tane. Bunu neden açtığınızı anladım. Bunu neden açtığınızı anladım. Yani güzel. Güzel abi. Direktman çıkarttık. Bu arada arkadaşlar şu Escort Ninja'da dahil olmak üzere 3169 falan dahil olmak. Bunlar tek seferlik kasalar aslında. Bir tane açtın. Gelmedi mi? Çık abi. <laughs> Anladın mı? Bir daha deneme. Hani tek de vurursan da çık, vuramazsan da çık. Çünkü yoksa bak görüyor musun? Gerçekten sıkıntıya giriyoruz. Bu gelecek. %30 şans zaten. Bak başladığımız yere geri geldik. Peki bir anda beşli yollamadık mı? Ödedin, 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 ödedin. Yes be oğlum. %30 kasası ha bu. Ayık olun ha. Vallahi bak %30 kasası. Şans oranını görüyorsun. Escort Ninja'yı niye sevdiğimi görüyorsunuz. Ödedin, <laughs> ödedin, ödedin diye diye aldık. Ama hala başladığımız bakiyedeyiz. Ve bu bakiyeyi arttırmamız lazım. Şöyle bakacağım. Ya normalde Pink'i açarım da riskli olacak. Şu şekilde. 12 dolara bir tane beşli %50 Cyrex yollayalım. 1, 2, 3. Yani peylemedi bu arada. 5.49 alabildik. Bir daha bir yollayalım. Hadi güzel bir Cyrex istiyorum. Bu şu iyi olabilir belki. Yani yine ödemedi. FN'si geldi bu arada, yine ödemedi. Fark ettiniz mi? İşte böyle sıkıntılar olabilir. Alnını avradını senin. İşte benim 38 tane item'ım var bu arada. Biz kârdayız ha. Demin geçen de böyle olmuş büyük ihtimal. Uzun battle'larda arkadaşlar envantere düşmesi uzun sürüyor. Yani başladığımız yerdeyiz. Bence bu bir sinyal. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım sonraki videolarda katlarız. Başladığımız yerdeyiz. Bence durmalıyız. Çünkü gerçekten batacağımı hissettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.